Selamlar, saygılar. Selamünaleyküm. Canlarım benim. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben mantarlarımı güzel. Bazıları mantarları yıkamıyor ama ben vallahi iki kere yıkadım. Şimdi temizleyeceğim bir güzel. Ne yapacağım? Bir güzel mantar kavuracağım ben. Kültür mantarı aldım. Canım mantar çekti açıkçası. Eşim çarşambadaydı. O da gelmiş ama yemek yemişler çarşambada. Ben de dedim ki ne yapayım ne yapayım. Mantar kavurayım. Deniz gelecek. Çok geç kalktım ve eşimi tembih ettim. Hani sen dedim çarşambada bile olmasan dedim. Beni dedim saat 9'da ya saat 8'de uyanıyorum. İşte anne yolcu ediyorum, yediriyorum, içiriyorum. O ayrı. Beslenmesini de hazırlıyorum ama bir yatıyorum. İşte Deniz'i yolcu etmek için kalkıyorum. Kafamı kaldıramıyorum. Kafam bulanıklaşıyor gerçekten de. Yani öyle bir durum. Ondan sonra işte kafa bulanıklaşınca da kafayı kaldıramıyorum. Uykulu halim. Uyuyamıyorum gece. Sabah da uyuyamıyorum. Ne yapıyorsunuz deseniz mal gibi duruyorum böyle. Böyle takılıyorum bir şeylere. Oh, 9'una kadar kullanacağım ama ilacımı 9'undan sonra bakalım doktorum da öneriyorsa eğer ki ilacımı kendi doktorum. Ona göre artık bir yol haritası çizeceğiz. Ama sanki şu bir gündür daha rahat gibi hissediyorum kendimi. Kafa olarak rahatım, beyin olarak ağrılarım biraz daha hafifledi yine olsa da. Hatta ben ilaca dedim ki hani bir gün ara vereyim ve çok ağrılarım oldu. Anlatamam o ağrıları. Kol ağrım çok fena oldu. O gece hatta eşime dedim, eşim, iğne dedim vurdurmaya gidelim. Hayır dedi, ilacın dedi kullan dedi. Bir daha ilacımı kullandım. Tek kullandım. Yani böyle olup biten. Ve ben işte ilk ilaca başladığım 3 gün 4 gün hatta işte bir haftayı buldu benim ilacımı kullanması. Anca vücutum yeni yeni alışmaya çalışıyor. O kadar yorumları karıştırmışım ki, o kadar hatalar yapmışım ki, yani o kadar gaf yapmışım ki ben nasıl yapabildim? Yapmadım diyorum bir de inatlaştım ben. Anlatacağım size gerçekleri. Uf, çok böyle canım sıkıldı. Şimdi hem gülüyorum hem sinir oldum kendi kendime. Şimdi işte ilacı içtim o gün işte. Yorumlar yapıyorum filan işte desteklediğim kanallara. İşte desteklemediğim bir kanal var. Konuşmuyoruz biliyorsunuz.
İşte ona da yorum yapmışım ben. Benden küçük. Ay ne yazmışım? Emeğine sağlık abla. Ellerine sağlık abla. Ablam diye. Başka kanala yazıyorum diye o kanala yazmışım. Nasıl öyle bir hata yaptım? Hatta bir tane takipçi dedi ki bana, sen dedi ikili mi oynuyorsun dedi. Sen dedi şu kanala dedi, şu şahısa dedi şuna yazmışsın dedi. Ben de diyorum ki yazmadım ben. Hayır diyor yazdın diyor. O zaman dedim telefon numaramı ver dedim dün. Bana dedim yolla. Tamam dedi, annene dedi göndereceğim SOS'lerini dedi. Annem vardı. Emine ne olursun kızım sen hiçbir yorum yapma diyor. Ne olursun diyor. Gülüyor bir yandan, bir yandan şaşırmış. Abla fake hesap mı açtılar diyor senin adına. Yani kızına yazmış bulmuşum. O da beğeni atmış. Ya benim zaten kızıyla bir sıkıntım yok ama emeğine sağlık ablam, ellerine sağlık ablam. Ve sildim yorumumu. Ve şok oldum, şaşırdım. Yazmadım diyorum. Hala kendi kendime hatırlamıyorum yazdığımı ve oraya yazdım, başka yere yazıyorum diye oraya yazdım ben. Aslında kafam çok karışmış ve ben gittim. İşte bir akrabamız bayram resmi atmış. Benim akrabam. İşte amcam kız. Tabii amcam. Hadi onu da söyleyeyim. Güzel bir bayram fotoğrafı var. Ne yazmışım? Geçmiş olsun ablacığım. Yani bu kadar yani. Ondan sonra dün birisine başka bir şey yazacağıma başkasına başka bir şey yazdım ve kıvırdım. Kafam bunalıklaşıyor sanırım. Ama ondan sonra hemen o iki kanalı engelledim ki hani ilgilenmiyorum diye şey yaptım. Çünkü kimseye yorum yapmamak için. Bakıyorum tekrardan sayfaya yorum yaparken acaba ona mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum? Size yaparken bakıyorum, doğru mu yapıyorum? Hatta Almiş'e dedim. Geçen de Almiş'e zaten ben söyledim, o yazdı. Ben söyledim, o yazdı. Allah razı olsun Almiş'ten de. Çocuğum böyle 100-150 yorum yaptı. Tabii. Ondan sonra bir daha dedim hani Almila dedim ne olursun bir kontrol edelim kızım. Yanlış bir kelime, yanlış bir şey yazar mıyım? Ama çok büyük gaf yaptım ben geçen de. Kısa short video var işte. Onun altına geçmişim. Yemek yapılmıyor, bir şey yok yani. Orada bir işte İşte konuşma var. Konuşmanın altına işte benden küçük. Emeğine sağlık ablam, ellerine sağlık ablam diye yapmışım. Ama kimse de beni uyarmamış. Ama Allah razı olsun o takipçiden de. Beni uyardı. Bir takipçiye böyle şey yapıyorum. Ya yok diyorum ya, o ben değilim diyorum ya filan filan neyse de atlıyorum, kendime güveniyorum hani böyle resmen bir kafa şeyi yaşadım ve ben hani sonradan evet dedim, haklısın dedim, şok oldum dedim. Annemle dedim hani hem annem çok güldü hem çok kızdı dedim bana. Yani öyle bir yanlışlık yaptım. Vallahi hata yapıyorsam affola. Sadece biliyorsunuz buralarını normalde peçeteyle de sadece siliyorlar. Hiç yıkamıyorlar. Ben yıkadım bir güzel iki su. Ovaladım. Hemen şöyle soyacağım. Bitti pıt pıt bu kadar. Başka bir işlemi yok bunun. Oh. Ne yaptık bugün? Canım arkadaşım. Ay keşke video çekseydim. Ben hiç aklıma gelmedi. Okulun oraya. Ya telefonda konuştuk. İşte biraz moralim bozuk olduğunu anladı. Onun da bayağı morali bozulmuş vesaire işte. Bir daha işte dedi ki Emine dedi okulun önüne geleceğim dedi. Seni alacağım dedi. Bize gidelim dedi. Bir daha dedim ki Nilgün dedim hani kız dedim yok dedi yemek yer dedi bizde dedi. Kahvemizi içtik. Bir saat oturduk. Ondan sonra bir de şöyle bir durum oldu işte. Almış bir şey istedi marketten. Cüzdanımı aldım sanıyorum. Tamam dedim. Markete girdik mi bayanla? O arkadaşımla. Cüzdanım yok. Baktım. Cüzdanımı almamışım. Ama ben şimdi cüzdanımı da bulamadım da cüzdanım nerede acaba ki? Şimdi bakacağım, ona da bakarım herhalde. Bulurum ya. Ya evde bıraktım da. Ama nereye bıraktığımı hani tam olarak şu anda şey yapamıyorum. Sezgileyemiyorum açıkçası. Bir de önceden şey diyorlardı bana. Neden canlarım? Neden canlarım diyorsun? Canlarım, canlarım. Can demek ne demek biliyor musunuz? İnsan demek. İnsan can demektir. Yani candır. İnsan candır yani. Ama gerçek, hakiki insan candır. O yüzden sizlere canlarım diyorum. Çünkü sizlere çok değer veriyorum. Yani cansınız benim için. Gerçekten de hani canlarım benim gördüğüm ahlak, kültür işte vesaire. Can demek beni anladığınız insan demektir. Ay. Ayakta iş de yapıyorum. Tabii ki de yapıyorum da. İşte şu anda biraz arkadaşa gittik geldik. Böyle bir baş dönmesi yaşadım hafiften. Dedim, oturayım dedim. Hem sizlerle sohbet edeyim hem de videomu açayım. Almina Hanım da şey hazırladı.
Odayı hazırladı. Televizyon keyfi yapalım ne olursun anne dedi. Kaç zamandır yapamadık dedi. İkimiz dedi baş başa dedi. Kız kıza. Ben de tamam dedim, sen dedim hazırla dedim ortamı. Ben geleceğim. İşte televizyonda sanırım şey yaptı. Koltuğu yaklaştırdı öyle biliyorum. Bilmiyorum Deniz gelmeden, babamız gelmeden ama inşallah yapacağız yani. Ama şimdi benim cüzdanımı bulmam lazım. Cüzdan önemli de. Ben iyiyim, iyiyim. İyiyim ama yani bu ilaç gerçekten de biraz etkili bir ilaç. Kullanmasam iğne hemen kortizonla iğneye başvuruyorum. Kullansam bir an önce vücutum alışsın istiyorum. Çünkü vücutum ağır ilaçlara gerçekten de çok şey değil. Yani yağmur yağdı. Çok güzeldi. Güneş açtı. Yine çok güzeldi ve yine yağmur yağdı. Şu anda da yine kuşlar cik cik ötüyor ve yağmur durdu şu anda. Bir değişik bir hava var. Tam bir böyle nasıl diyeyim bahar havası. Çok güzel. Harika. Mahalleden çok sevdiğim bir kardeşim gibi. İşte bir anda böyle başım döndü işte. Okula gidiyorum. Abla dedi dikkat etsene düşecektin dedi. Yok ya dedim kullandığım ilaçtan dedim herhalde dedim işte Ablaçanın arkadaşı. Ondan sonra ağır bir ilaç kullandığımı söyledim. Ya abla boş ver ya diyor. Kulaklığı tak diyor. Dinle müziğini diyor. He dedim ondan sonra bana da bir araba çarpsın dedim. Ondan sonra dedim. Ya zaten herkes öteki dünyaya gidecek de. Hepimizin gideceği yer orası. Bir karış toprak değil mi? Çok güveniyoruz, çok değer veriyoruz insanlara, sevdiklerimize. Ama ne yazık ki insanlar en yakınlarından darbeyi alıyorlar. En sevdiklerinizden. Vay be diyorsunuz, bu da olmuş diyorsunuz, bu da yapılmış diyorsunuz. Şaşırıyorsunuz gerçekten de. Bence bu ara kullandığım ilaç hem ağrılarıma sanırım hem de çok düşünmemi engelliyor, rahatlatıyor.
Ama yani biraz kafamı karıştırıyor. Kafa karıştıran bir ilaç zaten. EMS hastalarının kullandığı, işte yatalak hastaların kullandığı, sinirle alakalı, omurilik siniriyle alakalı, yani bende var zaten omurilik siniriyle alakalı bölgelerdeki ağrıyı kesmek için kullanılan ağır bir ilaç. Ay ne ilaçmış bir konuşa konuşa bitiremedim. Ama işte hayat bu. Böyleyiz yani. Şunu bitireyim ben. Ondan sonra kavurmaya koyduktan sonra yarım biber kullanacağım. Biber acı. Ben çok seviyorum ama şimdi Deniz Güney okuldan gelince anne bu çok acı derse olmaz. O yüzden biraz tat versin. Güzelce alazlayacağım. Domates doğrayacağım. Kavuracağım mis gibi. Ne yapalım? Çok rahat soyuluyor. Kesinlikle bıçakla soymayın. Ben bir ara işte üşengeçlikten miyim? Yani hızlı hareket edince bazen bıçakla da soyuyorum. Şimdi yalan yok. Ama bazen de ya çoğunlukla hep bu şeyi deniyorum. Bu şey çok rahat oluyor. Hemen pıt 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 alıyorsun, soyuyorsun. Yani çok rahat oluyor gerçekten de. En güzel şey bu. Yoksa başka türlü. Bir de o kadar iki kere güzelce ovalaya ovalaya yıkadım. Bazıları bunu bir de televizyonlarda seyrediyorum. Kesinlikle mantar yıkanmaz diyorlar. Ama suyu kirlenmiş gerçekten de. Şimdi mantarlarımı da doğrayayım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bir bakacağım. Mantarlar da hiç gözükmüyor vallahi. Evet, mantarlarımı da atayım bir güzel. Hepsini birden alazlayacağım. Soğanlarım, biberlerim. Ben hiç ayrım yapmayacağım mantarlarıma. Çünkü çok seviyorum ben mantarı. Mantar kavuracağım mis gibi bugün. Evet. Anneciğim cüzdanıma bakar mısın annem? Odada mı diye. Ben nereye bıraktım? Çocuk odasına bak annem. Yok gerçekten diyorum. Cüzdanım ben. Bakar mısın? Teşekkür ederim. Nasılsın? Dün kuzumun dişi çekildi. Gerçekten ben <laughs> daha asla gitmem diyor. Ve ikinci dişi gerçekten de en dipteki diş var ya, o 20'lik diş dediğimiz şey. Çok zor çekti doktor. Çok böyle ve bizi ne kadar 3-4 dakika bekletip hemen içeri aldılar.
İlkinde hiç ağlamadı, hiç sızlamadı ama ikincisi alınırken çok ağladı. Ben böyle nasıl diyeyim, çok içim yandı benim.
Bir de
Almiş'ini hiç bırakmadım ben o anda. Ama yani mecbur alınması gerekiyordu. Şimdi bir daha bugün de
şimdi bir tane daha dişimin arkasına diş çıkıyor ama bu sefer asla gitmeyecek.
ya çürük değil ama bir tane daha diş çıkıyor arkasına. Ve dünkü doktorumuz film de çekti ama dün hani demek ki burada sallanacak çıkacak mı artık?
Bu sefer
Çünkü çıkıyor arkadan diş geliyor.
sallanıyor zaten.
Sallanmıyor mu?
İşte.
Tamam, sabredelim. Yapacak bir şey yok yani. Tabii ki dişçi görevini yaptı ama hani sanki ya 3 dakikada hani ne kadar uyuşabilirdi onu hani pek çözemedim. Biraz ondan böyle şey yani çok böyle gözyaşları falan çok şey yaptı. Ama dişçiden korkulmaz.
Ya zaten öbürkü dişi umursamıyor, onu çekeceğim diyor doktor. O belli zaten.
Ya o, ama
Bir şey soktu mu ortasına? Tak diye şey yaptı. Böyle ağza bakıyorlar ya bir metalle.
aha.
Soktu. Tık yaptı bir an çevirdi. Ben o zaman.
Ya işte ha, ondan sonra çok ağladı. Acıyor diye çok ağladı.
Ben kendim çıkarsaydım daha da güzeldi.
Çırpındı. Çok çırpındı. Ve o anda benim böyle nasıl diyeyim böyle hani zaten
Suda boğulur ayaklarını şey yaparsın ya. Ben ayaklarım
ayaklarını kaldırdı Almina, canım acıyor diye ağladı. Yani ikinci şeyde bayağı 20'lik dişi çok zorladı. Yarım saat boyunca kanaması oldu. Ve çok şükür ki ama bugün sağlığımız yerinde, ağrımız yok.
20 saat kullanmama.
Tabii yarım saat hafif hafif kanadı ya anneciğim.
Ha 20 saat dedim.
20 saat değil annem. Yarım saat durmadan sürekli peçete değiştirdik ya anneciğim.
Evet.
Bayağı da kanadı yani. İlkten çok kanadı. Bu kadar kanaması bile dedim hani dedim acaba durdu ama.
Bir yandan ben peçeteyle şey yaptım.
Yani çünkü ben de diş çektirdim biliyorum ama
Sen benim kadar yapmadın mı?
ay o iğne şeyinde iğne şeyine dayandım. Hani iğne zaten en zor iğnesi oluyor. Şu ucundaki şey. Ya iğne şey ben biliyorum iğne vuracaklarını da ama ben hani dolgu molgu olur mu diye ben düşündüm açıkçası ama bu kadarını tahmin etmedim ama ya tabii ki de kurtuldum çok şükür ki.
Ben yine vurduklarını bile bilmiyorum. Ben dişim yandı, ben de... Ay pardon dişim diyor. Dilim yandı, ben dilimi hep dışarıda bırakıyorum. Çok kötüydü ya.
Hı. Şunları da atayım bir güzel. Ben şimdi bunu bir güzel kavuracağım. Ben buna zeytinyağı ekleyeceğim. Bir tane de domates doğrayacağım. Ve tuzunu ve karabiber de koyacağım birazcık da. Yani başka da bir şey yapmayacağım ben buna. Kendi kendine kavrulsun, alazlansın. Hiçbir şey kullanmayacağım. Mis gibi ne kavurması? Mantar kavurması. Kültür mantarı. Vallahi canım çekti kültür mantarını. Deniz'e sevdiği için dedim yapayım dedim. Yanına da makarna yaparım mis gibi. Daha ne olsun. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara versin. Bugün vallahi yemek yapmaya hani bu aklıma geldi. Aslında yarın sabah Allah'ın izniyle kabak kızartması falan yapacağım. Böyle patates. Hatta eşime dedim ki ne olursun dedim. Beni saat 9'da ara, telefon aç. Emine ben çaya geliyorum diye yalandan dedim bana dedim bunu söyle dedim.
Çünkü beni birisi artık böyle silkelemesi lazım. Ya da bilmiyorum ya, silkelenmem lazım. Ben bu değilim. Yani yaptığım bu haftaki hatalar gerçekten de hani sanki bir de yazmışlar, çok üzüldüm. Elvan canım benim, çok teşekkür ederim. Elvan diye hatırlıyorum adını. Beni uyardı. Sen dedi başkasının kızının kanalına dedi yazmışsın dedi. Öyle bir gaf yaptım ama bilerek yaptığım bir şey değil. Ben üzgünüm bu konu hakkında da gerçekten de. Kesinlikle ikili oynamıyorum. Ben davamın arkasındayım. Kendi konumun arkasındayım. Kimseyle işim olmaz benim. Az çok beni tanıyorsunuz. Buradan kimseye de zararım olmadı. Yani ben şimdi yemeğime devam edeyim canlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz çok çok mutlu olurum. Boyunluk bugün çok kullandım. Böyle nasıl diyeyim aşırı. Birazcık ısıttım bunu da. Ütüyle bir güzel ondan sonra sardım. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Evet, Ermiş Hanım hazırlamış bir güzel. Örtümüzü de sermiş. Dedik filmlerde nerede oluyormuş? Biz BİM'den cips aldık. Değil mi? BİM'den küçük kola aldık iki tane. Bakın. Ermiş Hanım böyle istedi. Göstereyim. Göster.
Bir tane falan.
Bir tane cips aldık.
Bir karışım yaptık.
Evet.